Herkese merhaba, ben Çağan. Bu videomuzda eski Nokia cep telefonlarında kullanılan monokrom yani siyah beyaz ekranları Arduino ile programlayıp bunların üzerinde yazılar, sayılar, semboller, resimler nasıl gösterebileceğinizi anlatacağım. Piyasada bilinen adıyla Nokia 5110 LCD olan bu ekranın aslında teknik adı PCD8544. Daha doğrusu ekranın sürücüsünün adı bu. Sürücü ekranda pikselleri yakmaya yarayan devreye verilen isim. Yani biz komutları bu sürücüye veriyoruz ve sürücü de ekrandaki pikselleri yakıp söndürüyor. Bu ekran hakkında bir de size ilginç bir bilgi vereyim. Bunların üretimi tamamen bitmiş durumda. Yani bugün aldıklarınızın hepsi eski Nokia cep telefonlarından çıkma şeyler. Bu ekran 48 dikey ve 84 yatay piksele sahip. 3.3 voltla çalışıyor ve 4 LED'den oluşan bir arka plan aydınlatması var. Bu arka plan aydınlatması açılıp kapatılabiliyor tabii ki. 5110 LCD ekranı için üretilen birçok kütüphane mevcut. Bu kütüphanelere az önce bahsettiğim PCD8544 isimli sürücüyle haberleşmemizi kolaylaştıran aracılar diyebiliriz. Benim tercih ettiğim kütüphane Rinky Dinky Electronics web sitesinin sahibi Henrik Carlsen'in yazdığı 5110 Graph kütüphanesi ve videonun ilerleyen dakikalarında bu kütüphaneyi nasıl indirip kuracağınızı da göstereceğim. Bu kütüphane olmadan 5110 ekranı ile etkileşime geçemiyoruz. Ama öncelikle bu ekranı bir Arduino'ya nasıl bağlayabileceğimize bakalım. Farklı kütüphaneler pinlerin farklı bağlanmasını gerektirebilir. O sebeple bu videoda gördükleriniz başka kütüphanelerle denerseniz sonuç alamayabilirsiniz. 5110 ekranında 8 tane pin bulunuyor ve ekranın PCB'si üzerinde bu pinlerin isimlerini görebilirsiniz. Kimi ekranlarda ön kısımda, kimilerinde arkada yer alıyor bu yazılar. Pinlerin sıralaması genelde değişmiyor ama yine de bağlantıyı kontrol ederek yapmakta fayda var. Ekranın stabil durması için ben bir breadboard üzerine yerleştirdim. Ekranı kullanmayı öğrenirken siz de bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Kütüphaneyi video açıklamalarındaki linkten indirdikten sonra Arduino IDE'nin taslak, library ekle, .zip kitaplı ekle menülerini takip ederek az önce indirdiğiniz dosyayı seçin. Kütüphane yüklemesi bu kadardı. Şimdi 5110 LCD ekran üzerinde yazı ve resim yüklemeye hazırsınız. Öncelikle bir yazılara değinelim. 5110 ekranını Arduino ile kullanırken yazacağımız kodları yukarıdan aşağıya inceleyelim. En üstte kütüphaneyi projeye dahil ettiğimi görebilirsiniz. Hemen altında kodun geri kalanında bu ekrana hangi isimle atıf yapacağımızı ve ekranın ilgili pinlerinin Arduino'nun hangi pinlerine bağlı olduğunu kütüphaneye söylüyoruz. Yani isterseniz bu pinleri değiştirebilirsiniz. Devam ettiğimizde ekrana yazı yazmakta kullanacağımız fontları görüyoruz. Bu kütüphane kullanımımıza 4 farklı font sunmuş. Bunlardan ikisi minik ve küçük harfler içeren yazı fontları, diğer ikisi de orta büyüklükte ve büyük sayı fontları. Bunların hepsini birazdan kullanacağız. Void Setup'ta arka plan aydınlatması olarak kullanacağımız pini çıkış pini olarak belirleyip ekranın tipine göre buraya low ya da high yazıyoruz. Bazı ekranlar logic 1, bazıları da 0 gönderdiğinizde aydınlatmayı yakıyor. Artık deneme yanılma yoluyla bunu keşfetmeniz gerekiyor. Sonrasında init LCD komutuyla ekranı çalıştırıyoruz. Bunu yazmazsanız ekranda hiçbir şey görüntüleyemezsiniz. Yazabileceğiniz opsiyonel bir komut da kontrastı belirlemek için kullanabileceğiniz set contrast. Benim kullandığım ekranda ideal değer 60 oldu. Sizinkinde değişebilir tabi.
Ve son olarak burada yorum şeklinde devre dışı bıraktığım bir komuttan bahsetmek istiyorum. Bu clear screen'in kısaltması görebildiğiniz gibi ve ekrandaki her şeyi silmek istediğinizde bunu kullanabiliyorsunuz. Void loop'a geçersek, öncelikle yazı yazdırmadan fontu belirlememiz gerekiyor. İlk olarak bu ekranda yazabileceğiniz en küçük font olan Tiny Font'la Hello World yazdıralım. Set font komutuyla fontu Tiny Font olarak belirliyoruz ve hemen altındaki satırda print komutuyla tırnak içine metnimizi giriyoruz. Tırnağı kapatıp virgül koyduktan sonra yazacağınız ilk sayı yazınızın yatay koordinatını, ikinci sayı da dikey koordinatını belirliyor. Ekran 84 x 48 pikselde hatırlarsanız, yani sınırlarınız bu sayılar. Hemen altında benzer şekilde small font kullanarak başka bir yazı yazdım. Gördüğünüz gibi onun koordinatları biraz daha farklı. Son olarak da big numbers'ı kullanarak 333 yazdım. Buradaki fark, sayıları yazarken print num i komutunu kullanmamız gerekiyor. Yazdırma işi her bittiğinde ekranın güncellenmesi için update komutunu kullanıyoruz. Bunu yazmazsak ekranda yaptığımız değişiklikleri göremeyiz. Son olarak işlemciyi yormamak için 200 milisaniye gecikme koyup kodu Arduino'ya yükleyebiliriz. Yazı ve sayı yazdırmak bu kadardı. Resim yüklemek ise biraz daha çetrefilli. Bunun için öncelikle elinizde uygun formatta, renkte ve büyüklükte resimler olması gerek. İnternetten ilk bulduğunuz rastgele resmi pat diye bu ekrana yükleyemiyorsunuz tabii ki. Size tavsiyem Irfan View gibi ücretsiz, becerikli, hafif ve kullanması kolay bir resim düzenleme programı kullanmanız. Projelerinizde kullanmalık ikonlar arıyorsanız flaticon.com'u öneririm. Buradan indirdiğiniz .png formatındaki saydam ikonları Irfan View'u kullanarak çok kolay bir şekilde iki renkli yani siyah beyaz hale çevirebilir, yeniden boyutlandırıp 84x48'lik ekranı sığabilecek kadar küçültebilirsiniz. Bu iş için kullanabileceğiniz bir başka kullanışlı araç da Windows'un Emektar Paint'i tabii ki. Resimlerinizi bu uygulamalardan geçirip .bmp formatında kaydettikten sonra LCD Assistant isimli uygulamayı kullanarak bu resimleri data array'lere yani veri dizilerine çevirmemiz gerek. Uygulamayı çalıştırıp File Load Image seçeneğini seçiyoruz. Sonra eğer isterseniz yan kısımdan bazı özelliklerini değiştirebilirsiniz bunu. İşiniz bittiğinde Save Output'u seçip bir isim yazıyoruz. Kolay açabilmek için dosya uzantısını .txt yapın. Şimdi az önce kaydettiğimiz .txt dosyasını not defterinde açıp üzerinde birkaç modifikasyon yapıp Arduino koduna dahil edeceğiz. Öncelikle Arduino IDE'de burada görmüş olduğunuz aşağı ok simgesine tıklayıp yeni sekmeyi seçin. Aşağıda bu sekme için bir dosya adı yazmanız istenecek. Buraya dosya adı olarak Türkçe karakter olmadan ve sonra .c yazarak bir isim girebilirsiniz. Şimdi LCD Assistant'ın data array olarak kaydettiği .txt uzantılı resim dosyamızı açıp içindeki şu kısmı kopyalıyoruz. Bunun başına ek olarak bu iki satırı da eklememiz gerekecek. Ancak dikkat edin, eklediğiniz ikinci satırda burada belirlediğiniz dosya ismi yer almalı. Tabii ki sonra .c koymayarak. Bu da bittikten sonra ana kodumuza geri dönüyoruz. Yukarılara çıkıp tanımladığımız fontların altına az önce yarattığımız data array'i bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra void loop'a gidip draw bitmap komutuyla resmimizi yazdırabiliriz. Bunun kabul ettiği parametreler şu şekilde. İlk iki sayısal değer resmin yatay ve dikey koordinatları. Üçüncü kısımda data array'imizin ismini ve sonra resmin piksel cinsinden boyutlarını giriyoruz. En sonunda tabii ki update komutunu unutmuyoruz yine. Kod yüklendiğinde resmimizi ekranda görebiliyoruz.
Tabii ki 5110 Graph kütüphanesiyle yapabilecekleriniz bunlarla sınırlı değil. Kütüphanenin kullanım kılavuzunda tüm komutlar ve nasıl kullanılacakları tek tek anlatılmış. Örneğin çizgi, dikdörtgen ve daire gibi geometrik şekiller çizebildiğiniz gibi ekrandaki pikselleri teker teker yakıp söndürerek istediğiniz şekilleri yaratabilirsiniz. Evet, 5110 LCD'yi Arduino ile programlama videomuz burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.